Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan Savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Bir sonraki durağımız Alfa şehri Yeni Vestroia.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin yanan ejder.
Bu kadar acele etme usta. Ah!
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Squidroa.
Bakalım ne kadar iyisin.
Bu kadar yeter. Neden antrenman yaparken bu kadar heyecanlanıyorsun?
Onlar her zaman heyecanlanıyor, bilmiyor musun?
Neden heyecanlanmayayım ki? Oynamayı seviyorum. Öyle değil mi Drago?
Söylediklerin çok doğru.
Gerçekten harika bir oyundu ustadan. Yanan ejderi oynadığında çok heyecanlandım.
Sen de çok iyi oynadın doğrusu. Benim için hiç de kolay olmadı dostum.
Şimdi alıştırma yapma sırası bende, tamam mı?
Hey, bu bana uyar tabii.
Benim için bir şereftir.
Merhaba çocuklar, nelerden konuşuyorsunuz bakalım ha?
Çok formda olmak zorundayız. Sadece alıştırma yeterli değil.
Ha.
Birbirimize destek olmalıyız.
Preyas, seni çok özlüyorum. Merak etme Preyas, seni geri kazanacağım. Ha. Benimle savaşacak bir Bakugan bulmalıyım. Ama nerede?
Bakugan Savaşçıları. Marucho'nun görevi.
İşe yaramaz Bakuganlarsınız. İstediğiniz kadar yalvarın, bir şey değişmez. Sizinle daha fazla uğraşamam. Şimdi yok olun. Sonunda çöpü attığıma göre sanırım Bakugan avına çıkma vakti geldi. Orada öyle durmayın. Gerekli şeyleri hazırlayın soytarılar.
Geri getirirsem hiç de çalmış olmam. Lütfen beni affedin arkadaşlar. Ama hepiniz yeni Vestroia'yı kurtarmak için savaşırken ben öylece duramam. Yardım edemeyen tek kişi olmak istemiyorum. Dışarıda bir yerlerde ortağım olacak bir Bakugan var ve ben onu bulacağım. Mutlaka bulacağım. Çok acıktım. Keşke yanıma kahvaltı alsaydım. Ah! Reyas orada mısın?
Her zaman yanındayım Marucho. Dayan dostum, dayan. Dayan.
Seni çok özledim Reyas. Tamam. Seni ve diğerlerini kurtarmak için yeni bir ortak bulacağıma söz veriyorum.
Seni bekliyoruz.
Aa, bu da ne? Aa, buralarda yiyecek bir şeyler olmalı ama nerede? Gerçekten çok acıktım. İçimde biri izliyormuş gibi bir his var. Ha? Bir Bakugan. Aa! Biri bana yardım etsin lütfen. Bana yardım edecek kimse yok mu?
Oo, bu da ne böyle? Bir tavşana benzemiyor.
Aa! Aa! Aa!
Aa, sadece bir çocukmuş. Acaba Elfin'in ormanında ne işi var?
Merhaba, ben Marucho. Yiyecek bir şeyler arıyorum.
Marucho, adın çok komikmiş. Elfin kadar güzel değil ama.
Aa, Elfin. Haklısın. Marucho'dan çok daha güzel bir isim.
Seni yağcı, bir dakika. O adı daha önce nerede duydum? Marucho, aa hatırladım. Senin Preyas adında bir Bakuganın var mıydı?
Ha? Preyas'ı nereden tanıyorsun sen?
Sanırım yanlış duydum. Marucho'yu aramalıyız, tamam mı?
Üzgünüm, kaçak birini arayacak kadar zamanımız yok. O tarih oldu artık.
Kaçak mı dedin? Bunun cezasını çekeceksin.
Yapmayın, sakin olun.
Sakin ol Dan.
Marucho bir kaçak değil. Bak, bir eldiven almış. O yüzden mutlaka geri gelecektir.
Ancak görürsem inanırım.
Ace!
Dan, hepimiz nasıl hissettiğini anlıyoruz. Ama şu anda Marucho'yu bulmaktan daha önemli işlerimiz var. Unutma ki Alfa'da bulunan boyut kontrolörünü yok etmek zorundayız.
Marucho'yu sakın hafife alma.
Ha?
Yeni bir Aquos Bakuganı ile dönecektir.
Çok teşekkür ederim, çok lezzetler. Ama Preyas'ı nereden tanıdığını anlatmadın daha.
Vestal insanları onu esir almadan önce bana dünyadan ve Bakugan savaşçılarından bahsetti.
O benim Bakuganımdı ve en iyi arkadaşımdı.
Ah Preyas gerçek bir centilmendi. İlk görüşte aşktı.
Benim adım Preyas ve dünyanı değiştirmeye geldim.
Ah çok yakışıklıydı.
Sanırım Preyas burada çok popülerdi.
Yakalandığı zaman herkes çok üzüldü. Ondan sonra Vantular korunmasız kaldı. O yüzden onları koruma görevini ben üstlendim.
Vantular mı? Ha?
Evet, ormanın küçük Bakuganları.
Aa, keşke Preyas burada olsaydı. Ha, buldum. Elfin, ben senden bir iyilik isteyeceğim.
İyilik mi? Nedir?
Vexoslara karşı savaşıp yeni Vestroia'yı kurtarmalıyım. Sen benim ortağım olur musun?
Ne?
Hadi birlikte harika savaşırız. Ne diyorsun?
Sen hayalimde canlandırdığım kişi değilsin.
Preyas'ı kurtaralım.
Ah, sanmıyorum.
Aa, neden?
Ortak olarak hayal ettiğim kişi sen değilsin Marucho.
Merhaba. Benim adım Marucho. Dünyanı değiştirmeye geldim. Ben o kadar havalı değilim Elfin.
Ben çok yakışıklı olan ve bir Bakugan'ı eğlendirebilecek olan bir oyuncu arıyorum.
Eğlendiren mi? Ama Preyas böyle olmasını isterdi.
Ah. Aa, nereden biliyorsun?
Preyas ve ben bir Bakugan ve oyuncunun olabileceği kadar yakındık. Bakuganları kurtarabileceğime inanıyorum.
O açıdan düşününce tamam. Sınavları geçersen geçici bir ortaklığı göz önünde bulundurabilirim.
Ha? Sınav mı dedin?
Aa, çok zor olmayacak. İlk sınavında kütüğü nehre düşmeden yakalaman gerekiyor.
Aa, peki tamam. Aa!
Aa, bu sınavı geçemedin.
Aa,
İkinci sınavında hız önemli. Bu çiçekleri yen. Aa!
çiçek mi? Aa,
Aa!
aa, yeter artık durun! Aa,
Bu sınavı da geçemedin. Elinden geleni yaptı Marucho ama yeteri kadar iyi değildi. Neden pes etmiyorsun?
aa,
Bu bir erkek ağlaması.
Pes etmeyeceğim.
Gitmeliyim.
Ben bir Bakugan savaşçısıyım ve Preyas'ı kurtaracağım, tamam mı?
Sahi mi?
Ha, bela geldi.
Aa!
Umarım birkaç güçlü Bakugan bulurum.
Dur, hemen dur.
Bana Bakuganları geri ver.
Evet. <laughs> Merhaba. Burada kimler varmış? Bir insan ve büyük çeneli küçük bir Bakugan. Bunlardan iyi misin ufaklık?
Onları rahat bırak seni cadı. Onlar savaşçı Bakugan değil.
<laughs> Haklısın. Çok zayıflar ve işe yaramazlar.
Ne yaptığını gördün mü?
Bu kadar kolay kurtulamaz.
Sadece çene var. Gerisi yok.
Sana gerisini göstereyim mi? İstiyorsan gösteririm.
Seni yeneceğiz. Ha? Yani ortaklık konusunda fikrini değiştirdin mi Elfin?
Evet, değiştirdim. Sadece bu seferlik o cadıya bir ders verelim. Bizimle savaştıktan sonra böyle ukalaca dolaşamayacak. İyi oynuyorsun değil mi?
Elbette oynuyorum. Hadi başlayalım.
Marucho, önce ortağının bilgilerini almayacak mısın?
Aa tabii, affedersin. Bakugan verilerini tara. Bunlar istatistiklerin mi Elfin? Gerçekten de çok iyisin.
Ah, abartmaya gerek yok.
İlginç. Bakugan'ı alıp daha fazla bilgi edinmeliyim.
Hazır mısın? Çok pişman olacaksın.
Eldiven etkin.
Tamam, eldiven güç vuruşu.
Tamam. Eldiven güç vuruşu. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Aquos Apis Omega.
Korkma küçük Bakugan. Seni hızlı ve acısız bir şekilde yeneceğim.
Ha?
Ah, lütfen. Biraz harekete hazır mısın Marucho?
Evet, ben çoktan hazırım Elfin. Ah, Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. Akos Elfin, işte Marucho. İstersen hala kaçabilirsin.
Ay canına Elfin, sen bir harikasın.
Teşekkür ederim şekerim.
Bakalım ne kadar iyisin. Karşılaşalım mı?
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Kuru dünya.
Bu sadece bir sis. <laughs> Ve siz Aquos özellikle bir Bakugan'a zarar veremez. Pek zeki değilsin değil mi?
Dikkat et, sadece sis değil.
Suyun hepsi gitmiş.
Kuru dünya etkin olduğu sürece Aquos özelliklerini kullanamazsın. Ama Abyss Omega kendininkileri kullanabilir. Görünüşe göre kazanma ümidin kurudu gitti küçük Bakugan.
Aa, biraz önüne bakar mısın?
Elfin, dikkat et!
Bundan sıkıldım. Aha, özellik değişikliği. Ventus, güneş, rüzgar ve yağmur birleşsin. İşte bunu beklemiyordun değil mi? Ama iyi denemeydi.
Ventus özelliğine geçti. Abyss Omega'nın kuru dünya yeteneği işe yaramayacak.
Demek özelliklerini değiştiren bir Bakugansın.
Değişikliği severim.
Hadi. Yetenek etkin. Kanat Merkür'ü.
Rüzgarın kanatlarıyla saldırırım. İşte geliyorum.
Harikaydın Elfin.
Çocuk oyunuydu.
Sorun değil, zorlu olmasını severim.
Hiçbir yerde Marucho'dan eser yok.
Söylediğim gibi o bir kaçak.
Sana ne söyledim Ace? Marucho bir korkak değildir.
Aa, şuna bakın.
Bu bir Bakugan maçı.
Özellik değişikliği. Darkus. Darkus Elfin geldi ve sizi yok edecek.
Güç seviyesi eşit. Demek bu sefer de Darkus'sun. İlginç. Kaybettikten sonra sanırım seni saklayacağım. Hmm, ah! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Aquos Closer!
Güçlerini birleştirmek yeterli olmayacak.
Bu uzun sürmeyecek. Ah! Yetenek etkin. Güç birleşimi.
Aa, enerji kaybediyorum.
Güç birleşimi sayesinde hem Closer hem de Stark senden yüz puan güç çalabiliyor. Şimdi benim olacaksın.
Sanmıyorum.
Hmm.
Yetenek etkin. Şimdi ikiz vuruş.
Aa, neler oluyor? Yeni bir Bakugan gibi hissediyorum.
İkiz vuruş yeteneğiyle senden alınan tüm güçler iki katı şeklinde sana geri döner.
Çocuk hiç fena değil. Bunu beklemezdim.
Seninle işim şimdi bitmedi. Yetenek etkin. Ay gökkuşağı.
Eşsiz bir yetenek mi?
Bu rakibin gücünü iki yüz düşürüp Elfin'in gücünü ise iki yüz arttırıyor.
Tadam! Şimdi yeni numaramda sıra. Gizli bir şey değil. Şimdi yok ol.
Hmm.
İkisini de yendin Elfin, harikasın.
<laughs>
Aquos, Ventus ve Darkus özelliklerinden olabilir. Ama buna dayanabilecek misin? Geçit kartı hazır.
Anlayamıyorum. Hayat ölçüsü düşük ama hala kendine çok güveniyor.
Ha? Bu da ne?
Ah, olamaz.
Tuzak Bakugan'ı çağırıyorum. Aqua Tripod Tita!
Aa!
Tripod Tita herkesin yok olduğunu düşündüğü tarihi bir Bakugan. Vestal'ların bilimi sayesinde onu tuzak Bakuganı olarak yeniden canlandırdı.
Korkunç bir şey.
Ha, tuzak Bakuganı mı? Senden korkmuyoruz. Değil mi Marucho?
Hayır, korkmuyoruz. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Aquos Elfin geldi. Şimdi şu işi bitirelim.
Darkus özelliği etkin. Canlı dalga.
Bu da nedir? Hayalet hikayesi mi?
Onlar hayalet değil Elfin. Sanırım enerji bedenleri bunlar.
Enerji bedeni mi?
Tripod Tita'nın Aquos, Ventus ve Darkus güçleri var. Darkus gücünü kullanarak senin yendiğin Bakuganların enerji bedenlerini canlandırdım.
Tüyleri diken diken olan var mı?
Elfin dur!
Aa! Ah, ne oluyor?
Enerji Bakuganları tuzak Bakugan'a güç verir.
Doğrudan saldırıyla kazanamayız.
Ben asla kaybetmem Marucho. <laughs> Hey koca adam, hadi oynayalım.
Yetenek etkin. Güç birleşimi.
Aa!
Hayır Elfin!
Ah.
Elfin'in gücünü çekiyor. Onu mutlaka durdurmalıyım. Belki ikiz vuruşla akışı durdurabilirim.
Bu kadar acele etme. Yetenek etkin. Octavip.
Marucho!
Aa!
Hmm, şimdi benim olacaksın Elfin. Vexoslara itaat edeceksin. Kaderinden kaçamazsın.
Ah, ben iyiyim. Suyu kim durdurdu?
Bu imkansız. Topa dönüşmüş olmalıydın.
Gel.
Ah,
Tam zamanında yetiştim Elfin.
Ha?
ah, Marucho!
Aa!
Kaçman gerekirken savunma yeteneğini etkinleştirdin. Beni kurtardın.
Deni karı, onu sadece Aquas Elfin kullanabilir.
Ah,
Sana zarar vermesine izin veremezdim Elfin. Aa.
Marucho, uyan, iyi olmalısın.
Bir Bakugan'ı kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı. İnsanlar çok budalalar. Elfin'i getir. Oyuncu olmadan devam edemezsin. Hemen bana teslim ol. Ah, onu kim attı?
O ışık buralardan geldi. Ha?
Kaybetmekten yoruldum. İşime yarayabilirsin. Neden Vexoslara katılmıyorsun? Hayır mı? O zaman hoşça kal.
Yoksa bu abim miydi?
Marucho, iyi misin?
Ha?
Hadi konuş benimle Marucho.
Sen misin Dan? Ha? Neredeyim ben? Peki ya maç?
Maç bitti. O gitti. Bir savaşçı Miley'nin tuzak Bakuganıyla ilgilendi.
Çok iyi çünkü Elfin'in başı dertteydi. Ah! Ah hayır Elfin! Ah! Görünüşe göre onu da kaybettim.
Ee, ah, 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 ah. Hey Marucho, kendine gelmişsin.
Elfin!
Sana su getirdim. <laughs> Ah, dikkatli ol.
Hala buradasın Elfin.
Ah, evet.
Ama neden?
Ee, sence neden?
Ama demiştin ki...
Ne dediğimi biliyorum ama sence çılgın ortağımı yalnız mı bırakacağım?
Ha? Ortağın mı?
Preyas her zaman maçların en önemli yanının hız veya güç değil, ortağına değer vermenin olduğunu söylerdi. O yüzden sınavı geçtin. En azından şimdilik ama sadece Bakuganlar serbest kalana kadar.
Tamam.
Harikasın Marucho. Sonunda bir ortak buldun.
Bu harika usta Marucho.
Hmm.
Pişman olmayacaksın. Sen ve ben harika bir ekip olacağız.
Seni forma soktuktan sonra mekikle başlayalım. Önce elli tane.
Ha? Ama gücün önemli olmadığını söylemiştin.
Standartlarım yüksek. İyi görünmeni ve iyi hissetmeni istiyorum. Tamam mı?
Aa,
Ve Preyas gibi yumuşak olduğumu da düşünme. Gerçekten formda olmalısın.
Dinlenme zamanı bitti. Önemli bir görevimiz var. Ama yeni Vestroia'nın Alfa şehrine gitmeden önce tuhaf bir yabancı aklımı karıştırmaya çalışıyor. Meğer Vexos oyuncusu Gaz, Spectra'nın kirli işlerini yapıyormuş. Ve Subterra Volkan Bakugan'ı gördüğüm en güçlü Bakuganlardan. Drago ve ben onun için birkaç sürpriz hazırladık. Umarım kazanmak için yeterli olur. Bakugan, savaş! Görüşürüz.